Sesini duymak istiyorum. Yüreğinin kederi bitsin, yüzünü görmek istiyorum. Varsın ak düşsün saçlarına, bırak geçmiş geride kalsın. Neşen geri dönsün ruhuna, yüzünü görmek istiyorum. Gözlerimin kır çiçeğisin, gündüz hayalini kurarım, gece düşlerime girersin, yüzünü görmek istiyorum. At kahkahanı, korkma şakı, varsın el alem deli desin. Candan söyle güzel bir şarkı, yüzünü görmek istiyorum. Rüzgarım ol, yanan kalbime, durma, es ateşi sönmesin. Dermanı ol, olmaz derdime, yüzünü görmek istiyorum. Gürzüm, yüreğim parça parça, ömür verdim ağarmış saça. Güzel cemalin bana sırça, yüzünü görmek istiyorum, yüzünü görmek istiyorum. Hepinize teşekkür ederim.